Değerli dostlar, bugün çok farklı bir mekan ve ortamdayız. Zeytinburnu Belediye'mizin birkaç sene önce hizmete açtığı Millet Bahçesi'ndeyiz. Bugün burada Mehmet Yiğit Eğitim, Fen Bilimleri Eğitim Kurumu ve Yöntem Eğitim Kurumları çok güzel bir proje başlattılar. Saat 12 ile 5 arası kitap okuma etkinliği. Hocam sizi bir tanıyalım. Nedir? Biraz projeyi bize anlatır mısınız?
Hatice Kübra Akbulak, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Aynı zamanda yöntem öğretimin müdürü olarak görev yapıyorum. Buradaki amaç öğrencilerin hem kitap okuma alışkanlığını kazanması hem de doğayla iç içe vakit geçirmesini sağlaması. Ne yazık ki günümüzde telefon, teknoloji çok fazla öğrencilerin ve insanların hayatını ele geçirmiş durumda ve bir bağımlılık haline geldi. Dolayısıyla açık havada vakit geçirmek, kendi çocuk oyunlarımızı, geleneksel oyunlarımızı oynamak, kitap okumak hem derslerimiz açısından hem dikkatimizi toplamak açısından hem sağlığımız açısından çok kıymetli. Bu noktada öğrencilerimizle, velilerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla beraber birlikte vakit geçirmeye niyetliyiz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Derya Başkanım, AK Parti İlçe Başkanımız.
Onu söyleyeceğim zaten, yoğun gündemine <laughs> rağmen Derya Başkanım da gelmiş, açık havada kitap okuyor. Onun da mikrofonun duygu düşünceleri alalım.
Şöyle.
Hangi kitabı okuyor biraz bilgi versin bize.
Tabii ki. Şöyle, ben eğitim kurumlarımızı öncelikle tebrik ediyorum. Günümüz çağı gerçekten sıkıntılı bir süreç. Çocuklarımızın internetle ve telefonla geçirdiği vakitleri bu kadar güzel bir açık alanda, belediyemizin ve devletimizin hizmete sunduğu bu kıymetli alanlarda değerlendirmek bizim önceliğimiz. Gençlerimizin var olduğu yerde de bizler ilkemiz gereği her zaman onlara destek, onlara örnek olabilecek noktada onlarla birlikte yer almaya gayret gösteriyoruz. Kitap ve öğrenci olduğu zaman bizim bütün yoğunluklarımız bir kenara kalır. Önceliğimiz dediğim gibi onlardır. Şu anda da benim elimde Refik Halit Karay'ın bir kitabı var. Memleket Hikayeleri diye. Ben daha çok yaşanmış kitapları daha çok seviyorum. Gerçek hayattan alınmış, illaki her yazarımızın kıymetlidir yazdığı kitaplar ama benim önceliğim dediğim gibi yaşanmış hikayeler ve memleketimizden farklı farklı insanların, çok kıymetli insanların hayat hikayeleri bu kitapta yer alıyor. Şu an elimde o var ve açık hava, güneş, öğrenciler, genç nesil, bol oksijenli bir ortamda bu kitabın okuma keyfini bize yaşatan eğitim kurumumuza ve öğretmenlerimize ben çok teşekkür ediyorum. Sizin de desteğinize ayrıca teşekkür ediyorum.
Başkanım, ben 25 yıl kitapçılık yaptım Cağaloğlu ve Malatya'da.
Harika.
Eskiden insanlar çok kitap okurdu.
Evet.
Günümüzde ise sosyal medyada öğrendikleri 3-5 kelimeyle ön plana çıkarmak istiyorlar.
Maalesef.
Halbuki kitap en iyi arkadaş, en iyi dost kitaptır. Kitap okumayanlara neler tavsiye etmek istersiniz bir kitap dostu olarak?
Şöyle, kitap okumak zorundayız. Değişen dünya ile evet, teknoloji bize çok kısa zamanda çok bilgiyi önümüze sürüyor. Özellikle şu anki dönemde bile yapay zeka dediğimiz artık her bilgiyi önümüze çok kısa vadede getiren bir sistemle karşı karşıyayız. Ama bu sistem bizi hayatımızı kısaltmaya yönelik. Kitap bize yaşayacağımız hayatı da, insanla olan ilişkimizi de, diyaloglarımızla da, anne baba olmayı da, çocuk olmayı, genç olmayı, vatanına, milletine ait olmayı da öğretecek tek şey kitaptır. Maalesef ki sosyal medya dünyasında az cümle çok anlam katan ama biz az cümleyle çok anlam katabilmek istiyorsak bunu yine okuyarak başarabiliriz. Biliyorsunuz sosyal medyadaki özellikle Twitter dediğimiz sosyal medya mecrası bugün kısıtlı kelime sayısıyla size önünüze çıkar. Bu çok endişe verici bir şeydir aslında. Size kısa cümlelerle çok şey anlatmanızı ister. Ama bizler yapı olarak buna müsait bir toplum değiliz. Bizler okumayı maalesef ki çok geri planda tuttuğumuz için az kelimeyle çok şey anlatmayı pek de beceremiyoruz. O yüzden bizlerin varoluş yeri yine kitaplardır. Bizi var edecek şey sadece kitaplardır ve yaşanmışlıklardır.
Hemşerim, yüce kitabımızın ilk emri oku, ikra.
Okudur.
Ama bugün baktığım zaman ben çok üzülüyorum.
Evet.
Anda dağıtım vardı. Bir kamyon kitap getirirdi Malatya'da ve Cağaloğlu'nda.
Evet.
Biz satardık, parası olmayan insanlar gelip kitabı okuyup bitirirlerdi.
Doğru. Doğru.
Bugün imkanlar var ama okuma maalesef alt seviyede.
Dediğim gibi yani bu bize teknolojinin getirmiş olduğu gerçekten üzüldüğümüz bir nokta. Teknoloji bizi buraya getirdi ama tabii ki bizler önce ebeveyn olarak evde bu yaşam şeklini almamız gerekiyor. Dediğiniz gibi bizim varoluşumuzu, yaratılışımızın kaynağı, rehberimiz bile bize oku emriyle geldi. Ama biz bunu yerine getiremiyoruz maalesef ki. Ama burada eğitimcilerimize, eğitim kurumlarımıza, bizlerin de bakanlık nezdinde bu okuma kampanyalarına destek vermemiz gerekiyor. Belki bu noktadaki bugün gerçekten bu iki eğitim kurumumuzun bizim için yaptığı bu etkinlik çok güzel. Bizler inşallah ileriki dönemde bu etkinliği daha da geliştirmek istiyoruz. Zeytinburnu Belediyesi olarak da aslında okuma noktasında biz Akdemimizde kadınlarımıza yönelik bir anne kitap evimiz var. Annelerimiz orada okuyup birbirlerine müzakere ediyorlar. Editörlük yapıyorlar. Bu konuda da bizim etkinliklerimiz çok fazla. Yine aynı şekilde kütüphanelerimizi arttırdık sayılarını. Bu da bizim için çok kıymetli. Okuma alanlarımız hakikaten çok fazla ama önemli olan buraya o kitleyi çekebilmek. Hani sadece yapmak demek, hizmeti yerine getirmek demek sonuca ulaştığımız anlamına getirmiyor. Biz de inşallah yine dediğim gibi özel ve devlet eğitim kurumlarımızla hep beraber hem bu kütüphanelerimizde hem bu alanları değerlendirmek adına daha çok öğrencimize ulaşarak, öğrenciden çok zaten onlar okullarda ellerinde kitap düşmüyor ama anne baba etkinliği olarak kitap okuma yönelinde farklı etkinlik yapma noktasında projeler üretme hocamızla da dün konuştuk. Bu noktada inşallah ileriki dönemde Bu alanı çok fazla anne babalarla doldurmayı hedefleyelim. Önümüzdeki yaz, şimdi kış dönemine giriyoruz ama önümüzdeki yaz döneminde burada ciddi anlamda Zeytinburnu genelinde hem okuma oranını yükseltmek adına hem de anne baba etkinliği olarak kitap okuma kampanyaları başlatmayı hedefliyoruz. Bu noktada da sizlerle de yol yürümek zorundayız. Yerel basın bu noktada bize destek verecek, duyurularımızı yapacak inşallah. Hep birlikte bir toplumu kalkındırmanın tek yolu okumaktır.
Ağzınıza sağlık başkanım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Üstad.
Merhabalar, Mustafa Tosun, coğrafya öğretmeniyim. Sayın Hocam, Başkanım, bu güzel etkinliği düzenleyen herkese teşekkür ederiz. Güzel bir, en azından bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Başkanımızın dediği gibi artık sosyal medya gençleri başta olmak üzere bütün insanları daha kestirme yoldan bilgiye ulaşma yoluna itmiş. Ama bu gerçek bilgi mi değil. Gerçek bilgi işte burada, kitaplarda. Biz gerçeği, doğruyu buradan öğrenebiliriz. Daha güzel öğrenebiliriz. Kitaba dokunarak, onu okuyarak, onun kokusunu alarak. Dolayısıyla hani açıkçası bu daha keyifli, daha akıcı. Bu etkinliklerin devamı ve daha çeşitlenmesini bekliyorum sizlerden. Sizler de Hüseyin Bey bu katılımınız, desteğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Konuştuk.
Evet.
Şimdi diğer tarafta da Milliyetçi Hareket Partisi Zeytinburnu İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Zülfü Gökçe Bey var. Efendim sizler neler söylemek istersiniz?
Ben de bunu düzenleyen Fen Bilimlerine teşekkür ederim. Güzel bir şey. Okumak bir zenginliktir. Umarız bu sürekli devam eder böyle. Demin başkanımızın dediği gibi gelecek yazın tüm büyüklerimizin, babaların, annelerine burada okumasını isteriz ve güzel bir program. Düzenleyen teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Senagül Kılıf, 12. sınıf sayısal öğrencisiyim.
Arkadaşlarına.
12. sınıf sayısal öğrencisi olarak pek YKS senesinde zamanımız olmuyor başka bir aktivite yapmak için. Bu yüzden hem kitap okumak hem de açık bir alanda arkadaşlarımla vakit geçirmek için çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Adım Azra, soyadım Aydın. 13 yaşındayım. LGS öğrencisiyim. Yani kitap okumayı seviyorum. Sevdiğim kitapları okumayı seviyorum.
En son ne okudun mesela?
En son içimdeki müzik okudum. Ay, melodi okudum.
Çok güzel. Arkadaşlarına kitap okumayı öneriyor musun?
Evet, kesinlikle.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Evet, Millet Bahçesi açıldığı günden bu yana bence en güzel etkinlik bu. Daha önce birçok etkinliğe geldik. En iyi arkadaş kitaptır. Güzel okumalar diliyorum. Teşekkür ederim. Evet, Yeşiltepe Mahalle Muhtarı Hüseyin Erkol da kitap dostlarına destek vermek için etkinliğe katılmış bulunmakta. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Fen Bilimleri ve Yöntem Eğitim Kurumları olarak bugün çok farklı bir proje ile beraberiz.
Evet.
Millet Bahçesi'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz efendim?
Burada güzel bir oluşum içindeyiz. Yani burada örnek gençlerimize güzel bir örnek teşkil etmek adına, örnek teşkil edecek kişilerimizle birlikte inşallah güzel bir oluşuma vesile olmak amaçlı şu an burada hep birlikte toplanmış bulunuyoruz. Ben de katılım sağlayan herkese, bütün misafirlerimize teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Gençlerimizin okuma ihtiyacı var. Okumak bize güçlülük katar. Bunu da zaten her gün gün geçtikçe değerini ve önemini daha çok anlamış bulunuyoruz. İnşallah bu vesileyle daha güzel bir gençlere ulaşmayı, velilerimize yine aynı şekilde, yani okumanın yaşı veya mekanı hiçbir şekilde yok. Bunu da vurgulayarak güzel bir oluşuma katkı sunmuş olmuş olacağız inşallah hep birlikte diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu projeye destek vermek için burada Hüseyin Erkol muhtarım neler söylemek ister?
Evet. Muhtarım şöyle.
Merhaba, ben Yeşiltepe Mahalle Muhtarı Hüseyin Erkol. Bu fen bilimlerinin kitap okuma programına biz de destek veriyoruz. İnşallah bir katkı sağlarız.
Çok teşekkür ederim muhtarım. Evet, Veli Efendi Mahalle Muhtarı Hüsnü Akifa muhtarımız da burada. Muhtarım, siz de etkinliğe geldiniz. Neler söylemek istersiniz efendim?
Vallahi çok güzel bir etkinlik oldu. Sağ olsun hocamız davet etti. Kendilerine teşekkür ediyorum. Güzel böyle bir etkinlik hem bizim için hem öğrencilerimiz için. Tabii kitap okumak güzel bir şeydir. Kendilerine çok teşekkür ederim. Ayrıyeten Kadın Kolları Başkanımız da yanımızda. O da hoş gelmiş. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yani öncelikle böyle bir organizasyonu tertipleyen fen bilimlerine, özellikle Şeyma Hanım'a, Hatice Hanım'a, tüm müdürlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Kitap okumanın önemini çok iyi bilen biri olduğum için herkese tavsiye ediyorum. Bu davete de icabet etmek bizim için bir şerefti. Umarım başarılı olursunuz. Devamını dilerim bu başarılar. Teşekkür ederim.
Muhtarım, çok teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.